Banu'cum çok teşekkür ediyorum. Özellikle biz 3 kişilik bir ekip olarak geldik. İki kameraman arkadaşım var. Bir tanesi Mutlu Şimşek, öbürü de Çetin Demirer. Üçümüz de 24 saat çalışıyoruz. Çünkü burada hayat 24 saat devam ediyor. Saat 5'te bitmiyor. Güvenlik güçlerinin ve halkın içinde olmaya çalışıyoruz. Onlarla beraber yaşamaya çalışıyoruz. Dediğimiz bizim bir söz vereceğiz. Yani bu sınırsız programın bir sözü var. Asla kurgu yapmayacağız. Hayatın içinde olacağız ve hayatın içinde yaşadığımız ve gördüğümüz anları size resmedeceğiz dedik. Bunun için de çok özel ekipmanlarla buraya geldik. Burada bulunmamıza tabii bir katkı var. Bunu da söylemek gerekiyor. Genelkurmay Başkanlığı'nın özel izniyle buradayız. Ve o yüzden de birliklerin içerisinde onlarla beraber yaşayarak çekimler yapıyoruz. Bütün imkanları bize sunmuş durumlar. Onlarla yaşadığımız için de onların hayat hikayelerine ulaşmamız çok daha kolay oldu. Bazı zamanlar gerçekten hani çok duygulandık, gurur duyduk. Bazı zamanlarda kanımız dondu. Çünkü anı yaşadığınızda, hikayelere dokunduğunuzda duygulanmamak elde değil. Bu görüntüleri inşallah en yakın zamanda geri döndüğümüzde halkımıza aktaracağız. Yarın saat 1'de bir kısmını size ulaştırmaya çalışacağız. Yarın saat 1'de inşallah fırsatımız olur, bağlanabilirsek. Çünkü bölgede olduğumuz için zaman zaman hava şartları etkileyebiliyor. Size o görüntüleri söyleyeceğiz, göstereceğiz. İnanın bugüne kadar belki Türk televizyon tarihinde çekilmemiş görüntülere ulaştık ve malzememiz var. Bu malzemeyi size aktarmaya çalışacağız. Siz de gördüğünüzde duygulanacaksınız, muhtemelen gururlanacaksınız, bazı zaman da şoka gireceksiniz. Ama şunu söylemekte yarar var. Bölge gerçekten çok değişmiş ve bu değişim hissediliyor. Size biraz bir örnek vereyim. Cizre'de 3 kareyi bir arada gördüm. Cizre Havalimanı'nın inşaatını, Ilısu Barajı'nı ve Şırnak'ı İdil'i bağlayacak olan karayolu inşaatı aynı yerde. Gabar delinmiş, Dicle'nin hattı değiştirilmiş, Cizre'nin ovasına büyük bir havalimanı inşaatı yapılmış. Milyar dolarlık inşaatlar bir karede ve bunları koruyan askerlerimiz. Yani buradaki güvenlik birimleri, askerlerimiz yalnızca teröristle mücadele etmiyor, terörle mücadele etmiyor. Ekonominin düzelmesi için, normalleşme için gereken her türlü toplumsal faaliyetin içerisinde yer alıyor. Bunları gördüğümüzde gerçekten çok gururlandık. Ama hava şartları gerçekten zor. Her saat değişiyor. Sabahleyin çok günlük güneşlik bir hava vardı. Öğleden sonra yağmur yağdı. Bir ara dolu yağdı. Bir ara kar yağdı. Şu anda da bize müsaade etti. 5 dakikalık bir müsaade var ama inanın şu anda -10 şu andaki bulunduğumuz yerdeki hava sıcaklığı. Dediğim gibi bizim bir tek sözümüz var. Asla kurgu yapmadan anı çekeceğiz ve halkımızın merak ettiği, bugüne kadar sorduğu ama alamadığı bütün soruların cevaplarını Yine askerlerimizin, yine bölgede yaşayan insanların gözünden, onların sesinden sizlere aktarmaya çalışacağız. Bazı görüntüler gerçekten Türk televizyon tarihinde ilk. Çünkü ekipmanlarımız çok iyiydi. Bu ekipmanlar sayesinde de müthiş görüntüler elde ettik.